Selamlar herkese. Bugün yumuşacık pamuk gibi bir poğaça tarifiyle geldim. Okullarda açılıyorken bu tarifi kesinlikle kaydedin. Muhteşem yumuşaklığıyla bu poğaça kaçmaz. Yapılışına geçelim. Derince bir kasenin içerisine 2 su bardağı ılık sütümüzü koyuyoruz. 1 su bardağı sıvı yağımızı koyuyoruz. 2 adet yumurtanın aklarını içerisine koyuyoruz. Sarılarını üzerine ayırıyoruz. 3 yemek kaşığı toz şeker ekliyoruz. 1 tatlı kaşığı tuz ekliyoruz. 1 paket instant maya ekliyoruz. Ve 1 çay kaşığı mahlep ekliyoruz. Eğer mahlep eklemeyecekseniz tuz miktarınızı 1 çay kaşığı arttırın. Bunları iyice karıştırıyoruz. Daha sonrasında 5 su bardağı elediğimiz unu ekliyoruz. Ama lütfen yavaş yavaş ekleyin. Un aldıkça, karışım istedikçe ekleyin. Öncelikle spatula ile iyice karıştırıyoruz. İyice karıştırdığımız hamuru tezgahımıza alıyoruz ve orada devam ediyoruz. Un serptiğimiz tezgahın üzerine hamurumuzu alıyoruz ve 5 dakika boyunca burada yoğuruyoruz. Hamuru 5 dakika yoğurduktan sonra tekrar kabımıza alıyoruz ve ağzını kapatıyoruz. 5 su bardağı undan benim bu kadar arttı.
Daha sonrasında bir sofra bezine veya kalın bir beze sarıp kapalı fırının içerisine koyuyoruz ve 1 saat mayalandırıyoruz. Benim maalesef vaktim olmadığı için yarım saat mayalandırabildim. Burada da bir tabak kaşar peyniri, dereotu ve maydanoz var. Yarım saat mayalanan hamurumu açtım. Hamuru önce kapta havasını alıyoruz ve daha sonra mandalina büyüklüğünde bezeler alıyoruz. 15 adet beze çıkarttım ben. Üzerlerini örtüyoruz ve 10 dakika kadar dinlendiriyoruz. Daha sonrasında bezemizi alıyoruz. Tezgahımızda parmak uçlarımızla açıyoruz. Zaten çok kabaracağı için çok açmamanızı tavsiye ederim. İç harcını koyduğumuz poğaçamızın ağzını sıkıca kapatıyoruz. İyice kapatmaya özen gösterin çünkü çok güzel bir şekilde kabarıyor. İyice kapatmazsanız ağızları açılıp kaşarlar dışarıya eriyor. Bir adet daha gösteriyorum. İç harcından koyduğumuz poğaçamızın ağzını sıkıca kapatıyoruz ve tepsimize yerleştiriyoruz. Hamurun yumuşaklığını, pürüzsüzlüğünü görüyorsunuz. Muhteşem bir hamur ve poğaçası da muhteşem oluyor. Bütün poğaçaları bu şekilde yapıyoruz ve yarım saat mayalandırmaya bırakıyoruz. 2 adet kenarda ayırdığımız yumurta sarımız vardı. Onun içerisine yarım çay kaşığı pudra şekeri ekliyoruz. Pudra şekeri gerçekten çok güzel bir lezzet veriyor. Yumurta sarılarını nazikçe bastırmadan sürüyoruz. Poğaçalarınızın havasını indirmemeye gayret edin. Ve gene nazikçe çatalla çiziyoruz. Ben bu şekli seviyorum. Hazır poğaça gibi oluyor. Ve poğaçalarımız pişti. Şu anda aşırı sıcak, dokunamıyorum bile. Birazcık soğuduktan sonra iç yapısını da sizlere göstereyim. Bu şekilde yumuşacık, nefis mi nefis poğaçalarınız oluyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.